Geçtiğimiz haftalarda Erzurum ilindeydik. Biliyorsunuz sadece seçim çevremizin değil, tüm Türkiye'nin sorunlarını, sıkıntılarını, dertlerini HÜDA PAR olarak yerinde inceleme gayretlerimizi sürdürüyoruz. Belki çeşitli vesilelerle Türkiye'nin farklı noktalarında temaslarda bulunarak halkımızın gündemini de meclise taşımaya gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda ziyaret ettiğimiz Erzurum'a da İl Başkanımız Sayın Murat Demir'in şahsında teşekkürlerimizi bir borç olarak biliyoruz. Erzurumlu hemşerilerimizin bizden dile getirmemizi istediği bazı talepler var. Müsaadeniz olursa bunları da buradan ifade etmek istiyorum. Birincisi, biliyorsunuz Erzurum ilimiz kışı çetin yaşayan ve neredeyse yedi ay boyunca kış mevsimini yaşayan bir şehrimiz. Dolayısıyla ısınmaya ihtiyaç duyan bir şehrimiz. Tabii ülkemizin hemen her ilinde olduğu gibi Erzurum'da da dar gelirli ve sosyal yardıma muhtaç vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlarımıza sosyal devlet kapsamında kömür yardımı da yapılmaktadır. Çeşitli vesilelerle aslında pek çok ilden aldığımız şikayetlerin bir benzerini de kömür konusunda Erzurum'dan vatandaşlarımızdan aldık. O da ücretsiz dağıtılan kömürlerin kalitesiz olması, çuvallardan büyük oranda taş çıkması ve yakmaya elverişli kömür dağıtılmamasıdır. Bu konuda yetkililerin denetimlerinin sıklaştırılması, kamunun bütçesinden ayrılan ödeneklerle açılan ihalelerin vatandaşa ısınma ihtiyacını gidermek üzere temin edilen kömürlere ilişkin kalitenin artırılması hususunda inisiyatif geliştirilmesi gerekiyor. Buradan ilgili kamu tüzel kişiliğine çağrıda bulunuyor ve dağıtılan veya dağıtılacak olan kömürlerin kalitesinin denetlenmesini ifade ediyoruz, talep ediyoruz. Erzurum ilimiz göç veren iller sıralamasında onuncu sırada yer alıyor ve bazı rakamlara göre şu anda Erzurum'un dörtte biri Erzurum'da yaşamıyor, göç etmiş durumda. yedi ay kışı geçiren Erzurum halkının bir de doğal gaz ve enerji indirimi talebi var. Çünkü biliyorsunuz bölgelere göre kış mevsimini bir ay, üç ay, beş ay yaşayan şehirlerimiz var. Erzurum bunu yedi ay yaşıyor ve yedi ay boyunca ısınmak için yakıt tüketmek ya da doğalgaz tüketmek zorunda. Doğalgaz fiyatlarının Erzurum ve çevresi için, kış şartlarını çetin geçiren şehirlerimiz için pozitif ayrımcılıkla ucuzlatılması talebi var. Bu talebi de buradan dile getirmek istiyoruz. Tabii temaslarımız sırasında iş dünyasından ve özellikle hayvancılıkla geçimini sağlayan insanların yoğun olduğu Erzurum'da Ziraat Odası'ndan bazı temaslarla veriler aldık. MÜSİAD İl Başkanımız Abdülkerim Kavaz'a da buradan teşekkür ediyoruz. Kendisi Erzurum'la ilgili gayet tafsilatlı bilgiler paylaştı bizimle. Öncelikle göçün durdurulması için iş olanaklarının artırılması gerekiyor ama dikkat edilmesi gereken bir husus da şu: plansız eğitimin oluşturduğu işsizler ordusu. Her ilde Liselerin, üniversitelerin açılması zorunlu değil. Kendilerinin bize vermiş olduğu bilgilere göre Türkiye'de yılda kırk bin civarında mühendis mezun oluyor. Ama Türkiye'nin yıllık mühendis ihtiyacı on beş bin. Dolayısıyla her sene otuz bin civarında işsiz işsizler ordusuna katılıyor. Üstelik eğitimli. Üniversite eğitiminin de, üniversite kontenjanlarının da planlamasının yapılması gerektiği hususunu özellikle ifade etmemizi istediler. Eğitilecek kişilerin iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına göre belirlenmesi hususu çok büyük önem arz ediyor. Hayvancılıkla ilgili özellikle şap hastalığından dolayı birçok şikayet aldık. Ziraat Odası Başkanımız Sayın İslam Yıldırım'a da buradan selamlarımızı iletiyoruz. üç ay şap hastalığı sebebiyle hayvan sevkiyatının durdurulduğunu ama buna rağmen şap hastalığının önlenemediğini, şap hastalığının orada boy göstermesinin başlıca sebebinin batı illerinden gelen ve yüksek rakıma uyum sağlayamayan hayvanlardan kaynaklandığını, bununla beraber şap hastalığını önlemek için dağıtılan aşıların maalesef bu hastalığı önlemede yetersiz kaldığını, yetmediği gibi bu aşıların üç yüz T L'den bin T L'ye kadar fiyatlarının yükseldiği, bunun da hayvancılıkla uğraşan insanımızı zora soktuğunu ifade ettiler. Aynı zamanda küpesi olmadığı için hayvan sevkiyatı sırasında kaçak muamelesi gören hayvanların hayvan üreticilerine maliyetinin çok ciddi olduğunu ifade ettiler. Özellikle de hayvanlarına kaçak ifadesiyle muamele edilmesinden ciddi rahatsızlık duyduklarını ifade ettiler. Hatta Sayın Başkanımız şunu ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız gittiği özellikle komşu ülkelerden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının pasaportsuz geçişlerine gayret gösterdiğini ama Türkiye içinde hayvan sevkiyatının pasaportla yapıldığını, bunun da bir garabet olduğunu, bu hususun da dikkate alınması gerektiğini, hayvan sevkiyatının serbest hale getirilmesini ifade ettiler. Biz de Ziraat Odası Başkanımızın burada sözcüsü olmayı bir borç biliyoruz.